Şu an herkes yine telefonlara sar. Güvenli alana geçiyoruz bizler şu anda. Vatandaşları görüyorsunuz. Deprem oluyor gene. Gel gel gel. Gel gel gel. Ben de sakin ol. Ben de
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız beyefendi.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var yiyemiyorum çocuklarıma verecektim sözleri hepimizin yüreğini dağlamıştır.
Cebinizde ne var?
Bisküvit var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim.
Bisküvi çocuklarınıza mı vereceksiniz?
Evet. Kimse çıkmadı.
Ufacık bisküvi bir milletin boğazına takıldı kaldı. Üstelik yemeden.
Annem babam içeride. Kimse yok, gelen yok. Yardım eden yok. Annem babam kardeşim içeride. Annem. Beni yetim bırakmayın.
Zeynep tamam. Okey.
Teyzem. Gel teyze, yavaş yavaş. Gel.
Ya Allah ya Bismillah.
Olsun zil olsun gel. Sarı bana sarı. Sarı sarı. Hadi. Hadi hadi.
Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar.
Çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ya çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oş Allah'ım ya.
Soğuktan ellerim üşüyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum. Ölüm uğruna sevki cinayet, beni vuran herkesi görüyordum. Yağmurlu bir gece esaretim, yok oluyor her gün cesaretim. Bana kefilken ayrı bir felaket oldum. Bu acının yok tabi.